Hoş geldiniz dostlarım. Sus da konuşayım artık. Sus. Sussan oğlum. Evet, oyunda Türkçe var. Dragon Alperen. Adamsın. The Station yani istasyon. Yeah. Yine sıradan bir pazartesi. Ah, o zammı dört gözle bekliyorum. Belki yeni bir araba alabilirim. Birkaç yıl içinde. Her neyse, şimdi metroyu beklemem gerek. Burada niye hareket edemiyorum ben? Ha. Selamünaleyküm. Ah, birbirlerini gerçekten seviyorlar. Selam bebeğim. Selam bebek. Pardon, trenin gelip gelmeyeceğini biliyor musunuz acaba?
Saat 23:37. 3 dakikadan fazla sürmemeli.
Teşekkürler.
Sıkıntı yok.
Çok üzgün görünüyor. Onunla konuşmalıyım. Evet için ya. Hey dostum, iyi misin?
Binali Yıldırım. Bu sıralar çok fazla zor zamanlardan geçiyorum.
Neden?
Hayatımın en kötü haftasını yaşadım. Karım beni terk etti. İşimden kovuldum. Ve en kötüsü bu trenin gelmesi yıllar sürüyor.
Lanet olsun. Gerçekten zor zamanlar geçiriyorsun.
Hey, sen 3 gün içinde konuştuğum tek kişisin. Şimdi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler.
Emin misin? Eğer ister...
Evet, iyi karma kazanacaksın.
Mecbur buraya oturacağım.
Söz veriyorum.
Tamamdır dostum. Ciao.
Sen ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Hey çocuk, şimdi ne olacak?
Bakalım Ha dur.
Buna nasıl bir ses versem?
Oğlum benden başladı öldürmeye.
Hangi sesimi kullansam? Boğazım ağrımasın.
Hey çocuk, bana yardım edebilir misin?
Tabii ki. Neye ihtiyacım var?
Teşekkürler. Bu anahtarı al ve tadilat odasının kapısını aç. Orada bir tornavida olmalı. Onu bana getir.
Tamamdır. Verdin bana anahtarı. Lanet olsun. Bu bir karmaşa. Bu ne dağınık. Nesneleri taşımak için okuyamadım. Bu adam benden ne istedi? <laughs> Herhalde bunu istedi. Hah. Pardon. <laughs> Bunu istemedim mi? Tornavida istedi sanki.
Teşekkürler.
Sıkıntı yok. Hoşça kal. Benim de metro geldi. Ne lan? Amca buradan. Dikkat et emi. Dur hemen yer kapmam lazım. <laughs> İstanbul'da böyle. Ah, ayaklarım beni öldürüyor. Hemen boş bir koltuk bulmalıyım. Oğlum sen kimsin lan? Ortalamış bir de. Güzel bir yer bulmalıyım. Burası iyidir. Vay dayı, ne yapıyorsun ya? Ah, çok yoruldum. Neden? Why? Why bro? Oğlum hepsi ölmüş. <laughs> Hey sen.
Önemli değil Samet, gidebilirsin. Adımı nereden biliyorsun? 4 sondan birini. Sizle de konuşuyorum. Metrom geldi. Bakalım şimdi ne olacak? Lan ne oldu? Oğlum adam intihar etti. <laughs> Mecbur buraya oturacağım. Bakalım şimdi ne olacak? Oğlum benden başladı öldürmeyi. <laughs>